Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, şu çadırlar hayvanları akşam koyduğumuz çadırlar. Onlar şu an hayvan ahırları. Oralara kullanıyoruz. Ve arkadaşlar bu akşam bir tane koyun öldü. Şu an görmüş olduğunuz üzere buraya attım. Köpekler de sürüye gitmişler. Şu an bir tane köpek bile evde değiller. Köpekler burada olsaydı parçalayıp köpeklere verecektim. Akşamüstü saat 7.30-8 civarı köpekler eve geldiklerinden o zaman parçalayıp köpeklere dağıtacağım. Bu koyun bir 2-3 gündür hastaydı. Gereken ilaçları yaptık. Açlığında vurduk ilaç falan. Bir sürü ilaç vurduk ama bir tanesi de fayda vermedi. Fayda etmeyip hayvan canına verdi. Ve bu sabah baktık ki ölmüştü. Şu an buraya getirdim. Hayvanlar arasında hastalıklar oluyor bazen. Geçen de bir hastalık girmişti hayvanlara. O zaman da kaç tane hayvan o hastalıktan ölmüştü. Ve bir hafta önce de arkadaşlar bir tane koyun ölmüştü. Bir hafta sonrasında o zaman da bir tane kuzu öldü. Bu bir hastalık da öyle girip mi bulaşıyor, bulaştı mı öyle kolay kolay kurtulmuyor. Bazı hayvanların kurtarma ihtimali oluyor. Bazılarında kurtarma ihtimali olmuyor. Hastalık 2-3 gün sürüyor. 2-3 gün içinde hayvan kalacak mı, ölecek mi belli oluyor. 2-3 günde yan ölecek ya da hastalıkta kurtulacak. İkisinden biri oluyor. Ama bu koyun kurtulmayıp öldü. Şu an kuzuları da dışarıya salmışım. Dışarıda geziyorlar. Evet arkadaşlar, akşamüstü köpekler geldi mi ben zaten parçalayıp köpeklere vereceğim. Şimdilik burada kalsın. Anlattıklarım bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.